Şöyle önüne geçelim değil mi? Ondan sonra içine geçeriz. Bu başladı şu an zaten videoda. Arkadaşlar merhaba. D A F X G. Ee, arabada D A F, yolda laf diyorlardı galiba. Öyle bir şey. Neydi abi? Ne diyorlardı D A F'la ilgili bir şey diyorlardı. Önce D A F, gerisi laf diyor. Aynen öyle bir şeydi. Ben çocukken babamlar öyle derdi. D A F beş yüz otuzla beraberiz. iki bin yirmi beş. Abim de jilet. Memlekette altmış beşmiş. Yazmış oraya zaten. L E D farlarımız var. L E D teknoloji. Birazcık rüzgar vardır ama kusura bakma, biz bu işi profesyonel yapmıyoruz. Şimdi arabanın içerisine bir gireceğiz. Görünüş olarak çok yakışıklı. İç kabini zaten falan çok geniş. Arabada devam edelim. Hava çok soğuk. Merhaba. Bugün e, X G, X G beş yüz otuz Plus D A F aracımızın içerisindeyiz. Ben de çok iyi bilmiyorum. Abiye rica ettim, sağ olsun, kasketi de güzel. Abi bunu takabilir miyim? Teşekkür ederim. Vallahi güzel oldu. Bence yakıştı. Sen yakıştırdıysan eğer. Şimdi aracımızın genel olarak genişliği hemen hemen bindiğimiz Mercedes'lerdir, odur budur vesairedir. Çok geniş. Zaten D A F'ın diğer sarı kafalı, sarı şapkalı arabaları diyorum ben. Sarı kabin olanlar da çok çok geniş. Ama böyle baktığım zaman ben çok ferahladım ya. Yani gerçekten sanki uzay mekiği sürüyor gibi. Bütün böyle görseli falan sana doğru. Şurada bir multimedyası var. Aa, CarPlay var arabada, çok iyi. Burada müzik sistemi dönük sana doğru. İşte Bluetooth'u vesairesi. Vallahi çok iyiymiş burası. Şuralara bir bakabiliriz abi. Burada dingili devreye sokuyorsun. İşte indir kaldır. Şu ne abi, şu tuş?
O arka ikinci dingil.
Arka ikinci dingil. Bunu sonradan uydurmuşlar galiba.
Ek. Aynen.
<laughs> Değil mi? Belli zaten.
Harika.
Şu normal yol modunu alıyor anladığım kadarıyla. Şu arkada geri geri gelirken sesle alakalı.
Aynen doğrudur.
Bu traction control.
Aynen.
Bu önemli bir arkadaş.
Aynen.
İşte kliması var. Çift yön. Ufak bir mola verdik. Evrak almamız gerekti. Şurada da çok yakışıklı bir şekilde ben başka bir şey diyeyim mi? Hani o kadar otomobilciyim ama herhalde burayı biraz arardım ya. Baksana şuna, çok iyi. Burada ısıtmalı ayna özelliğimiz var. İşte genel olarak buradan e, otomatik olarak ayarlayabiliyorsun. Cam indir kaldır, kilitle aç tuşu. Burada güzel bir kabinimiz var. Açabiliriz değil mi? Şuradan mı da? Oo, kabin bayağı büyük. Kabin bayağı bayağı büyük. Saklama gözleri bayağı iyi gibi. Burada yanda yine koyabileceğimiz parfüm marfüm araç içerisi için güzel. Şurada bir çekmecemiz var. Bu gayet de yeterli ya. Bu arabalarda en önemli özellik ne biliyor musun abi bence? Yani sürüş destekleri vesaireye geçtim. Rötarıdır, odur budur, ıvır zıvır. Yokuş kalkış desteği var. Bu arkadaş abi bence. Neden? Çünkü bu bizim canımız, ciğerimiz. Aç kalmamamız lazım. Ee, güzel. Dolabı da güzel. Bir tane ayraç bölmesi var. Herhalde biraz küçük ama fena değil. Şuraya da gene incik boncuk bir şeyler koyabiliyorsun. Şu arkadaşa da herhalde işte kıyafet, giyim, kuşam, işte tava mava ıvır zıvır koyabilirsin yine. Yatağı bayağı geniş. Buraya iki üç kişi sığarsın abi. Ee, arkadaşlara <laughs> tavsiye edilir. Şuradaki üst, üst, üst yatağında da merdiveni var gene çıkmak için. Bak mesela ben bunu Mercedes'te yok. Bu Mercedes'te görmedim. Bu nasıl açılıyor? Şurada bakalım.
Aa, burada şey var, bacağı var. Tamam. Kendine çekiyorsun. Oo, daha ne olsun abi ya, mis gibi. Katlanır portatif. Ne yapıyorsun? Sonra kilitliyorsun falan filan. Şu normal şeyli mi yine? Oradan çekmeli mi? Ha, ittiriyorsun yukarıya. Şöyle ayarlıyorsun. Şu sonuna kadar açtım. Baza gibi aynı. Evdeki baza gibi. Bayağı iyi. Güzel. Perdeleri kendi orijinal perdeleri mi?
Evet.
Perdeleri güzel ama burada bir siyah yapsalar fena olmazdı. Şu arka tarafa geçtiğimizde abi şurada sende de gene aktif e, radyoyu buradan kontrol edebiliyorsun. Burada dörtlü falan yakabiliyorsun herhalde. Ben bunu ilk defa, ilk defa bunu gördüm.
Ko- onu korna da çalıyor. Yatıyorsun ya. Geri geri bir araba geliyor. Kalkana kadar oradan hemen kornaya basabiliyorsun.
Çok çok iyi. Mod var orada. Modda ne var acaba içeriğinde?
Mesela örnek e, aynen.
Webasto falan mı acaba?
Mesela buna basıyorsun.
Göster abi. Sen aracın sahibisin. Sen daha iyi bilirsin şimdi iyi kötü.
Bir saniye. Burada mesela basıyorsun.
Saati görüyoruz. Vay. Mantıklı.
Bu yani sen yatıyorsun, arkadan e, bir araba geri geri geldiği zaman kalkıp korna çalana kadar buradan çalıyorsun.
Hı hı. Güzel.
Sıkıntı yok. Buna Webastosu'da ışık var.
Işık var ve Webasto var.
Işıkları düşürüyorsun bunlar.
Modda ne var abi?
Modda işte ışıkları gece lambası yapabiliyorsun.
Hmm, okey. Oradan da ileri geri değiştirebiliyorsun. Sesi aç kıs var radyoda.
Aynen. Kilit, he, kilitliyorsun.
Bu çok güzel bir özellik abi. Gece yatarken böyle güzel bir aheste bir parça açıp daha rahat uyuyabilmen açısından.
Aynen. Aynen. Aynen.
Araç ama genel olarak bayağı e, geniş ya. Yani koltuk ayarı ayarı vesairesi var.
Aynen.
Bir de şeye geçelim. Şu telefonunu bir açabilirsen abi ben şeye bir bakayım. Teknik özellikleri nedir, ne değildir, kaç beygirdir. Euro altı motor olduğunu biliyorum sadece. Dingil mesafesi dört bin metre demiş. Ee, ne demiş? Ön süspansiyon B demiş. Onun olduğuna dair bir fikrim yok. Tıra çok öyle bir elzem şeyim yok. Yatkınlığım yok. üç yüz doksan kilowatt demiş. dört çarpı iki. Brüt kombine ağırlık kırk dört ton demiş. Herhalde bu totalde kırk dört ton e, baz alıyor.
Aynen.
Haricinde kendi brüt ağırlığı da on sekiz ton çekiyormuş. Başka, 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 başka. Başka ne varmış? Burada çok fazla bir bilgisi yok. Bakalım bir de farklı bir sesine. Bu da kaç e, kilowatt demiştik abi? Bir dakika. Kaça denk geliyor? Bir ona da bakalım. üç yüz doksan K W to H P. Bakalım ne kadarmış? üç yüz doksan K W kilowatt to H P. beş yüz yirmi iki nokta doksan dokuz falan demiş. Buna işte bir beş yüz yirmi diyelim biz. Yuvarlarsak ortak hesap. Ondan sonra araçla ilgili bilinecek başka bir şey var mı? Aa, bu arada incelemesini çeken olmuş ya. Yani birkaç kişi çekmiş. Onlara da bakarız. Ondan da bir destek alırız. Ama genel olarak abi şunu sorayım ben. En önemli elzem özellik. Yani kardeşim bu arabada şu dediğim. Normalde bundan önce ne araç kullanıyordun?
Bundan önce dört yüz kırk Scania kullanıyordum.
Aa güzel, arabanın ağ babası.
Bu bu araba hemen hemen ona eş benzerdir. Nasıl eş benzer? Şoförü düşünmüş yani.
Tamam güzel. Zaten önemli olan bu burada. Bu, bu zaten.
Aynen, şoförü düşünen bir araç fabrika bize ne yapıyor? Her şeyimizi Kontrol ediyor. Mesela dolabımız, park kremamız, e, atıyorum uykun geldi, ekrana şey çıkıyor.
Hı hı hı. Evet, park klima, onu söylemeyi unuttum bak. O çok önemli bir özellik. Özellikle yazın. Hı hı.
Mesela uyarı veriyor, mola diye veriyor.
Uyarı veriyor seni. Mola.
Yani bizim için her şeyi düşünmüş.
Hı hı hı.
Onlara teşekkür ediyorum DAF'a özellikle.
Eyvallah abi. Tamam, DAF'a da burada reklam yapıyormuşuz gibi oldu ama güzel. Abi hak ediyorsa, bak hak ediyorsa söyleyeceksin.
Ama şimdi hak ediyorsa söyleyeceksin abi.
O eğrisini doğrusunu ben mesela kullandığım kendi aracımı kötülüyorum.
Aynen. Aynen.
Diyorlar ki bana kötü, niye kötülüyorsun? Abi bir yaşında bir araba nasıl e, Webasto arızası verebilir? Bir. İkincisi bir yaşında bir arabanın direksiyon kutusundan nasıl ses gelebilir? İki. Yani ses geliyor. Yani bu kadar mı dandik bir araba bu?
Şimdi bu bunun da Webastos'unu sana anlatayım abi.
Buyur abi, dinliyorum.
Araba sıcakken, motor sıcakken bunun Webasto'su çalışmaz. Bunu çoğu arkadaşlar servise gidiyor. Çalışmıyor, çalışmıyor, çalışmıyor diye. Ama bu arabanın motoru sıcak olduğu zaman Webasto hayatta devreye girmez. üç dört sefer basar.
Aa, ben de soğukken girmiyor zaten. Sıcakken de girmiyor. O ayrı mesele de.
He. Bunda beklersin, atıyorum beş dakika beklersin. Ondan sonra motor suyu savurduktan sonra Webasto'ya bas.
Hı hı.
Bastığın zaman direktmen çalışır. Ama üst üste daha motor savurmadan basarsansa bu kendini korumaya alıyor.
Tabii haliyle.
Aynen direktmen yani bir e, hava almış gibi yani.
Bunda yağmur sensörü var.
Ondan dolayı.
Buna ek olarak da şu çok önemli abi. Atıyorum bir yangın durumu, bir elektrik kaçağı durumunda bunu direkt kesebiliyorsun.
Evet, aynen aynen direktmen.
Bu da çok güzel.
Aynı buradan evet.
Bundan önceki arabayı kullandığına göre yorum yapacak olursan eğer bu araba mı o araba mı?
Şimdi e, tabii eksi vardı.
İlla bir artısı eksisi vardır muhtemelen.
Şu anda bana harika geliyor bu araba.
Değil mi? Yani çok geniş.
Aynen. Yormuyor hani.
Geniş olması çok önemli. Mutlaka kişi bak ben şu an oturdum sanki kendimi böyle bir e, nasıl diyeyim sana gemide gibi hissediyorum.
Ya bu koltuk koltuk dönüyor.
Yani
Şimdi mesela koltuğu döndürüyorsun abi. Dönder.
buradan döndürüyoruz.
Dönderdin. Şimdi karşı karşıya şu anda beraber otururuz.
İyiymiş ya. Çok çok iyi. Buradan da masamızı çekiyoruz.
Buradan da masaya çekiyoruz. Beraber kahve çay içiyoruz.
Oo çok iyi.
Sohbet ediyoruz.
Çok çok iyi abi. Burada yemek de yiyebilirsin.
Tabletini bırakabilirsin. Atıyorum yemeğini yiyebilirsin.
Tabii işini yapabilirsin. Yemeğini yiyebilirsin. Çayını kahveni içebilirsin.
Aynen öyle.
Gayet güzel bir saklama gözleri falan da var gerçi. Onun yanı sıra işte bardaklık falan da çok uygun ya. Yerleri çok güzel ayarlamış. Yani tam kullanıcı odaklı olması kısmı zaten çok önemli.
Evet.
Niye? Çünkü yolda olmak zorundasın. Volvo mesela çoğu insan tarafından sevilmez. Niye? Çünkü işte biraz sıkıcıdır görseli. Ama gel gör ki buradaki bütün olay seni aslında yola adaptif etmek. Burada bunun yakın olması güzel.
Şimdi arabayı
Ekranı da çok büyük bu arada. Çok işlevsel.
e, a,
Yani diğer arabalara nazaran böyle kutu kadar değil, küçücük değil.
aynen. Şimdi e, geri dönüş yani geriye gittiğin zaman ekranda kamera var.
Kamera var değil mi? Hah.
Çalıştır abi arabayı.
Yenilerin yenilerin çoğunda zaten aa normal sizde böyle.
Kontak orada efendim.
Biz alışmışız şey abi.
Çalıştır abi.
<laughs> Arıyoruz.
Aynen. Çalıştır abi arabanı.
Ne oldu? Ben mi erken bıraktım?
Aynen. Sıkıntı yok.
Işıklar sönsün.
Yani mesela ara, arabayı mesela e, Ne yapıyorsun?
AdBlue yüzde elli sekiz. Bayağı elektronik. Çok çok iyi. Şerit takip. Galiba beklememek lazım.
Arabayı makasladığın zaman sağından solundan arabaları görüyorsun.
Direkt basacağız.
Artı şurada bir lamba var. Bu lamba sağdan gelen araba geldiği an hemen yanar.
Aa, okey.
Yani sağına araba girdi.
O da güzel. Seni uyarıyor değil mi sesli?
Harika bir şey yani. Uyarıyor. Sesli değil.
Çok çok iyi.
Sadece lamba direktmen gözüne vuruyor.
Ha, okey. Zaten tam çapraza koymuş.
He.
Direkt uyuyor. Burada öyle bir şey yok.
Yok.
Çünkü zaten burayı sen görüyorsun demiş.
Orayı hem görüyorsun hem de şey, ama bu güzel bir şey.
Evet.
Hemen.
Vallahi ben sevdim ya.
Aynen.
Bunun özel sarılar vardır abi. Bu iki bin on bir iki bin on iki yılı.
Şimdi geri geri vitese takıyoruz efendim.
Onlar benim çok hoşuma gidiyordu. Tamam.
İşte e, frene bastın mı?
Normal joystickli. Bastım. Geriye taktı.
Bak şu anda kamerayı görüyorsunuz.
Oo süper. Abi sen de yalnız iyi inceliyorsun ha.
Mesela
Maşallah. İyi videoda izlemişim belli yani.
e,
Burada abi seri gerisi de var değil mi bunun?
tabii tabii.
Bakayım. R bir, R iki, R iki tamam. Aynen güzel.
Yani harika bir araba abi.
Ya zaten çoğu arabanın otomatik olanlarda var R iki, R bir.
Yani e, sen dokuz saat arabanı sürdüğün zaman seni yormuyor.
Vallahi çok iyi.
Kol,
Çok hafif bir öne alalım mı bakalım?
ha, şey do, yok.
Kemeri takmamışsın ama sana kızdım. Niye kızdım? Abi kemeri tak ya. Çoluğun çocuğun var. Senin çoluğun çocuğun arkasından ağlasın ister istemez. Sen kemerini tak. Önce tedbir, sonra tekbir.
Aynen.
Biz biraz öncesinde tekbir verip tedbir istiyoruz.
Aynen. Havada olsun.
Aa, hikaye. Havası nasıl şu an? Havası dolu aslında ya.
Tamam.
Yürüyor araba.
Tamam, çıkabilirsin.
En sonunda yüz altı kilometre mi yaptın? Bir dakika. Yoksa sıfırdan bu yana yüz altı kilometre mi yapıldı bu arabada?
Yok, ben ay sonunda sıfırlıyorum ya abi.
He, okey ondan. Yalnız bir şey diyeceğim abi.
Biz ona göre.
Şş, çok iyiymiş bu ya.
Abi çok harika.
Bizim arkadaşlar böyle daf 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 diyor.
Direksiyonu.
Değil mi? Ne anlatıyor bunlar falan.
Aynen.
Ama hakikaten bir şey diyeceğim, çok iyi ya.
Aynen. Harika bir araç.
Şuna bak, gemi gibi. Direksiyon da çok hafif.
Çok çok hattından fazla. Ben bu arabayı beğendim abi. Aldığımıza da pişman değiliz.
Peki abi direksiyon ayarı şurada altta mı?
Ayağının altında. Aynı seninki gibi ayağın altında. Solda ayağın altında.
Ha, solda en köşede.
Aynen. Kaldır abi. İstediğin şekilde al önüne.
Abi bir şey diyeceğim, çok iyi be.
Koltuğu da ileri geri alabilirsin.
Bunda, bunda bayağı alan var. Bunda arkada çok alan var değil mi?
Hem çok alan var.
Benim boyum uzun. Benimkinde geri... Oo, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu tam benlik.
Şimdi kafa, bu kafayı da oynatabiliyorsun.
Bu, bu tembellik.
Kafana göre.
Şuradan mı oynuyor?
Yok.
Nereden geliyor?
O yandan alıyorsun. Buradan.
Ha, normal yandaki tuşundan.
Bak buradan buradan.
Koltuk ısıtması zaten var.
Yok. Ha buradan alıyorsun abi.
Sen boyunluğu diyorsun değil mi?
Ha.
Şunu.
Aynen aynen. O bükülü kafa.
Boyunlukla mı oynuyor?
Ha, bu kafa oynuyor. Ama kılıf taktığım için oynamıyor şu anda.
Ne diyorsun abi? Ah be abi ya. Böyle daha güzel. Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Vallahi çok güzel. Bir de şöyle süreyim bakalım. Bak emniyet kemerimizi takıyoruz arkadaşlar. Sola çıkış sinyalimizi veriyoruz.
Şimdi mesela geri de gidebilirsin.
Bu bir reklam değil. Bu bir e, toplumsal sivil kuruluş mesajı da değil. Bu sinyali yakacağız abi. Bunu vermek halen daha vergili değil. Kaç milyon liralık araba bak çalışıyor. Sen kullanırsan çalışıyor ama. Abicim çok teşekkür ederim. Ee, birçok özelliği var.
Ben teşekkür ederim.
Arka aydınlatmayı falan, dorsenin arasını falan aydınlatıyor. Zaten standart artık bunlar.
Aynen.
Hemen hemen çoğu modelinde var. Kazasız, belasız, cezasız diyeyim. Aynı şekilde arızasız diyeyim.
Aynen.
Sonuçta işin gücün rast gitmezse gene sen uğraşacaksın.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Başkası uğraşmayacak.
Aynen öyle. Teşekkür ederim.
Nötr moduna da bir alalım bunu. Dur, fazla bastık. Abi çok teşekkür ederim katıldığın için. Bize de müsaade ettiğin için.
Teşekkür ederim.
İnşallah bir yolculukta görüşürüz.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Sağ olasın.
İnşallah.